Agroekonomiden merhaba sevgili seyirciler. Pervin Karakullukçu ben. Önümüzdeki 2 saat boyunca ekonomideki tüm gelişmeleri aktaracağız. Uzman konuklarımızdan analiz alacağız. Manşetleri aktaracağım ama önce piyasalarda son durum diyelim. BIST 100 endeksiyle başlayalım. Yukarı yönlü bir hareket var. 9165 puanda BIST 100 endeksi güne böyle başladı. Dolar TL'de de 38.64'lük bir fiyatlama görüyoruz. Euro TL'de yatay bir seyir var. 43.95 seviyesinde yükseldi. Ardından yatay seyrediyor. 44 lira sınırına yakın tarihi zirveye yeniden yaklaştı. Makarnalık buğday 8.41, ekmeklik buğday 11.82, mısır 8.98 ve pamuk 68.96 fiyatlaması. Tabii bir taraftan da küresel piyasalara bakarsak tamamen Fed'in faiz kararına odaklanılmış durumda bu akşam saat 9'da, bizim saatimize göre saat 9'da Fed faiz kararını açıklayacak. Ve bu karar ne yönde olacak? Piyasalar bekliyor merakla. Trump'ın faiz indir baskıları var. Tabii hala devam ediyor o baskılar ama piyasalar faizi sabit bırakmasını bekliyor Fed'in. Veriler bunu gösteriyor. Piyasaların beklentisi bu yönde. Ama bir sürpriz olur mu göreceğiz. Bir taraftan da küresel piyasalar ticaret savaşını da fiyatlıyor. Çünkü ticaret savaşlarında olumlu bir hava var. Az sonra manşetleri paylaşırken aktaracağım. Olumlu bir, ılımlı bir hava var. Dolayısıyla küresel piyasalara da bu olumlu yansıdı. Ama gözler özellikle bu akşam Fed'in kararında, altın da Fed kararına odaklanmış durumda. Fed kararı öncesi aslında altında yükseliş trendi görmüştük. Yükseliş trendi başlamıştı. Son 2 haftada rekordan dönmüştü biliyorsunuz altın 3500 dolar seviyesini, tarihi zirveyi gördükten sonra Fed'in faiz kararından önce Trump'ın daha ılımlı açıklamalar yapması, ABD-Çin tarifeleriyle ilgili daha ılımlı açıklamalar gelmesi altının ateşini düşürmüştü. Ama bu haftaya altın yeniden yükselişle başladı. Çünkü altına talep oldu Çin'den ve Fed'in de faiz kararı fiyatlanmaya başlandı. Ama bugün yeniden bir düşüş seyri görüyoruz. Bunun nedeni de az sonra manşete aktaracağım. Bunun nedeni de ABD ile Çin arasında bir müzakerenin olacağı beklentisi, bununla ilgili paylaşılan haber aktaracağım az sonra. Dolayısıyla altında bir düşüş görüyoruz bugün itibariyle. Grama da yansıdı onstaki bu düşüş. Hemen bakalım altının gramı ne kadar? 4208 liraya düşmüş. Çeyrek altın 6979 lira, yarım altın 13.958 lira ve tam altın 27.788 lira. Altının onsunda %1,6 oranında düşüş var bugün. Hafta başı 2 gün yükselişin ardından düşüşe geçti. Bakalım bu akşamdan sonra Fed'in kararından sonra ne olacak onu da göreceğiz. Bitcoin'de de Yükseliş var. Bitcoin, ABD ve Çin'den gelen olumlu açıklamalar, müzakere açıklamaları Bitcoin'e yaradı diyebiliriz. %3'e varan bir yükseliş var. Altcoin'lerde de yükseliş var. Bitcoin 96 bin dolar seviyelerinde yeniden 100 bin dolar seviyesine gidecek mi yeniden? Fed'in kararını da bekliyor bir taraftan tabii. Bitcoin için de çok önemli. Kripto para piyasası için de çok önemli Fed kararı. Bir taraftan da oraya kilitlenmiş durumda elbette ama Fed öncesi bir miktar yükseliş görüyoruz. ABD'den, Çin'den gelen açıklamalarında etkisiyle. Tabii derin bir analizini yapacağız önümüzdeki dakikalarda. Kripto para piyasası uzmanı Helin Çelik bizimle olacak. Beklentileri konuşacağız sevgili seyirciler. Şimdi dünyadan gelişmelerle devam edelim çünkü küresel piyasaları derinden etkiliyor. Biliyorsunuz savaşlar zaten piyasaları etkiliyor, müzakereler, tarifeler, her şey ekonomiyi etkiliyor. Maalesef yine bir ateş hattı var. Hindistan Pakistan'a füzelerle saldırdı sevgili seyirciler. Zaten bir gerginlik vardı. Hatırlayın 22 Nisan'da Hindistan'da bir saldırı olmuştu. Silahlı bir saldırıydı bu. Ve o saldırıda turistler hayatını kaybetmişti. 26 kişi hayatını kaybetmiş. Çok sayıda kişi de yaralanmıştı. Ve Hindistan bu saldırıdan Pakistan'ı sorumlu tuttu ve aslında onun misillemesi geldi diyebiliriz. Pakistan'a füzelerle saldırdı ve bu saldırıda Pakistan'ın açıklamasına göre, ordu sözcüsünün açıklamasına göre 3 kişi hayatını kaybetti. 12 kişi de yaralandı. Saldırıda camilerin de hedef alındığını açıkladı Pakistan. Fakat Hindistan diyor ki hayır, biz aslında askeri bölgelere, askeri tesislere saldırmadık. Terör bölgesine, terör odaklarına saldırdık. Terör odaklarına füze gönderdik diyor. Hindistan'ın açıklaması bu şekilde. Pakistan bu saldırıya cevap verileceği yönünde de bir açıklama yaptı. Buradaki gerilim tabii ki nasıl etkileyecek piyasaları, onu da izleyeceğiz, gözlemleyeceğiz sevgili seyirciler. Bir taraftan da tabii saldırılar, savaşlar, insanlık dramı demek, ölüm demek, kayıp demek olmasa keşke diyoruz ama işte maalesef bu ateş hattının özellikle de son yıllarda gölgesindeyiz. Devam edelim. Trump ne dedi bu saldırıya? Trump da utanç verici diyor bu saldırı için, böyle bir yorum yaptı. Bunun çok çabuk sona ermesini diliyorum. Utanç verici buluyorum diyor Trump bu saldırıya ve geçmişte yaşanan acı olaylara dayanıyor diye de bir yorum yapıyor. Şimdi devam edelim. Şimdi bu tabii savaş, böyle bir gerilim, bu saldırı tabii beklersiniz ki altını yükseltir. Genelde böyle çünkü savaş durumlarında altın fiyatlarında yükseliş görürüz biz. Ama şimdi bugün az önce ben ne dedim? Altın fiyatlarında düşüş başladı dedim.
Hindistan-Pakistan gerilimi altını yükseltemedi. Çünkü diğer tarafta ABD ile Çin'den çok ılımlı mesajlar gelmeye başladı. Müzakere sözü edilmeye başladı. Biliyorsunuz Çin biz müzakere yapmıyoruz diyordu Trump'ın çağrılarına rağmen ama şimdi tersi bir açıklama geldi artık. Bir müzakere günü belirlendi. O yüzden de altında bu ılımlı havanın etkisini görüyoruz. Hindistan-Pakistan gerilimi de yükseltmedi dolayısıyla altını, onu söyleyelim. Şimdi ABD ile Çin arasında neler olacak derseniz, ABD-Çin ticaret gerilimi İsviçre'de acaba son bulacak mı? Ben arkadaşlarıma da rejiye ABD-Çin ticaret gerilimi KJ'sini atmamızı söyleyelim. Evet. Şimdi bu gerilim acaba İsviçre'de son bulacak mı? Niye İsviçre'de diyorum? Çünkü İsviçre'de bir müzakere yapılmasına karar verildi. Liderler seviyesinde değil, önce onu söyleyelim. Liderler seviyesinde bir müzakere olmayacak. Ama iki ülkenin bakanları, hazine bakanları görüşme yapacak. Çok önemli. Çünkü Çin sanki müzakere konusunda daha geri duruyor gibiydi ABD'nin çağrılarına rağmen. Ama şimdi bir müzakere yapılacak. ABD Çin'e %145 gümrük vergisi uyguluyor. Çin ABD'ye %125 gümrük vergisi uyguluyor. Biliyorsunuz Trump diğer ülkelere gümrük vergisini erteledi 90 gün süreyle. Hatta o 90 günlük sürede bir aya yakın zamanda aşıldı artık. Ama Çin'e erteleme yapmadı. Niye? Çünkü Çin misilleme yaptı aynı oranda, meydan okudu. O yüzden tarifeler devreye girdi. Karşılıklı %100'ün üzerinde çok sert tarifeler uygulanıyor şu anda. Tabii bu ne kadar sürdürülebilir? Sürdürülebilir olmadığı konusunda ABD'den de hani hem tarifeyi koyuyorsun hem de sürdürülebilir değil diye de açıklamalar geliyordu ABD'den. Belli ki artık bu konuda bir müzakere gerekli olmuş. 9-12 Mayıs tarihlerinde İsviçre'de temaslarda bulunacaklar. Bir müzakere masası oluşturulacak bakanlar düzeyinde. İki ülke arasındaki tarife resleşmesi bu müzakerede masaya yatırılacak. Çok önemli 9-12 Mayıs'taki bu görüşme. Her şey değişebilir. Bakacağız, izleyeceğiz. Ekonominin, piyasaların gözü bu görüşmede olacak elbette. Devam edelim. Şimdi bir taraftan bir müzakere görüşmesinin tarihi belirleniyor ama bir taraftan da Çin'den Avrupa Birliği'ne gelin Trump'a karşı, bu zorbalığa karşı birlik olalım çağrısı geliyor. Bu da ilginç. Çin Devlet Başkanı Xi, Çin'le AB'nin Trump'ın tek taraflı zorbalığına karşı çıkması gerektiğini söylüyor. Daha önceden de Avrupa Birliği'ne bir çağrı yapmıştı. Biz birlik olalım diye. Hatta o süreçte acaba yeni bir ittifak doğar mı? Çin'le Avrupa Birliği ittifakı doğar mı ABD'ye karşı? Olursa ne olur diye de yorumlar, analizler yapılmıştı, tartışılmıştı. Çin'den tekrar böyle bir çağrı geldi.
Çin Merkez Televizyonu'nda mesajını gönderdi Çin Devlet Başkanı ve Çin ve AB'nin karşılıklı anlayış geliştirmesi gereklidir. Farklılıkları doğru şekilde yönetmelidir ve tek taraflı zorbalığa karşı çıkmalıdır diyor Çin Devlet Başkanı Xi mesajında. Bakalım Avrupa Birliği'nden buna nasıl yanıt gelecek, onu henüz bilmiyoruz, bir yanıt gelmedi ama Çin'le ABD bakanlar düzeyinde bir müzakere masası kuracak İsviçre'de, onu biliyoruz. Bu arada Çin Dışişleri Bakanlığı sözcüsü de bir açıklama yaptı ve uygun zamanda Çin-AB zirvesi düzenlemek istediklerini ve Avrupa Birliği'ne bu yönde de mesaj gönderdiklerini iletti. Acaba eş zamanlı mı yürüyecek? Yani bir taraftan Çin ABD ile müzakere yapacak, bir taraftan da Avrupa Birliği ile sıcak ilişkiler mi kuracak acaba bu tarifelere karşın? Hani Trump'a bir el gösterisi mi bu? Bilmiyoruz. Zaman gösterecek. Gerçekten önemli atraksiyonlar bunlar. Devam edelim yine Trump'la. Trump tabii bir taraftan da Kanada'yla uğraşıyor. Biliyorsunuz ikinci kez koltuğa oturduğundan beri, başkanlık koltuğuna oturduğundan beri Kanada'yı hedef alıyor. Bizim sırtımızda bir yük demişti Kanada için. Gelin bize bağlanın demişti. Kanada'nın bir önceki liderine Trudeau'ya bize bağlanın, hatta Kanada valisi diyordu Trudeau'ya. Şimdi Trudeau gitti ve Kanada'nın yeni başbakanı Mark Carney oldu. Mark Carney başbakanlık koltuğuna oturduktan sonra ilk defa Trump tarafından kabul edildi. Trump'la bir görüşme yaptı. Trump yine aynı, yani Kanada valisi demedi bu kez ama yine aynı tavrını sürdürdü. Kanada ile ilgili görüşünde değişiklik olmadığını görüyoruz. Nereden görüyoruz bunu? Kanada Başbakanı Carney diyor ki Kanada satılık değil, hiçbir zamanda satılık olmayacak. Üstüne basa basa bunu söyledi. Fakat Trump da şöyle bir yanıt verdi. Bunu zaman gösterecek. Asla asla deme. Yapılması mümkün olmayan pek çok şey yaşadım ve sonunda yapılabilir hale geldiler. Eğer herkesin yararına olacaksa Kanada bizi seviyor, biz de Kanada'yı seviyoruz. Bence en önemli şey budur ama zaman içinde ne olacağını zaman gösterir diyor. Neler olacağını göreceğiz zaman içinde diyor. Kanada'da hala gözü var yani Trump'ın bu yönde açıklamalarını yapıyor. Bu arada Kanada ile tabii gümrük vergileri konusunda da görüşme yapıldı. Ve makul bir yol bulmaya çalışacaklarını söylüyor Trump. Bu anlamda da Kanada'yla, Kanada Başbakanı'yla, yeni Başbakanı'yla görüşme yaptı gümrük tarifeleriyle ilgili. Avrupa Birliği cephesine geçelim. Avrupa Birliği'nden de ABD'ye 100 milyar euroluk misilleme gelebilir sevgili seyirciler. Bu basına yansıyan bir haber, önemli bir gelişme, önemli bir manşet. Biliyorsunuz Avrupa Birliği şu anda ertelenmiş tarifeler altında. Avrupa Birliği'ne de sert tarifeler var. Tabii Çin'e Olduğu kadar sert olmasa da Avrupa Birliği için yüksek tarifeler. Trump Avrupa Birliği ülkelerini de çok sert eleştirmişti. Avrupa Birliği için de bize çok büyük yük oluyorlar. Resmen bizi kandırdılar, dolandırdılar ifadesini bile kullandı yıllarca benden önceki başkanlar sırasında. Bunu yaptılar ama ben artık buna izin vermeyeceğim demişti Avrupa Birliği için ve Avrupa Birliği'ne de tarifeleri açıklamıştı. Fakat az önce de söylediğim gibi 90 gün süreyle bir erteleme yapıldı Avrupa Birliği'ne. Çin hariç tüm ülkelere yapıldı bu zaten. Fakat o 90 günlük sürenin bir ayını hemen hemen bitirmek üzereyiz. Geriye işte 2 aylık bir dönem kaldı. 2 ay sonra bu tarifeler devreye girecek mi? Girerse ne olur? Tabii Avrupa Birliği de bunun hazırlıkları içinde. Bu yüzden de ticaret görüşmelerinin tatmin edici bir sonuç vermemesi durumunda, şimdi tabii pazarlıklar devam ediyor, müzakereler yapılıyor ABD ile AB arasında ama olumlu bir sonuç alınmazsa, yani Avrupa Birliği için iyi bir sonuç alınmazsa, tatmin edici bir sonuç alınmazsa o zaman ek tarifelere yaklaşık 100 milyar euro değerinde ABD ürününe gümrük vergisi uygulayabiliriz diyor Avrupa Birliği. Böyle bir planı var eğer müzakerelerden istedikleri sonucu almazlarsa. Evet, tarifeler tarafı böyleydi. Dışarıda yaşanan gelişmeler bunlar, ekonominin manşetleri. Şimdi içeriye geçelim, yurda dönelim sevgili seyirciler. Bizde neler oluyor derseniz, Merkez Bankası Başkanı Fatih Karahan Meclis Plan Bütçe Komisyonu'nda sunum yaptı. Rutin bir sunum bu. Ve neler söyledi? Hemen şöyle bakalım, satır başlarını aktaracağım size söylediklerinin. 2024 yılı Haziran ayından bu yana dezenflasyon süreci devam ediyor diyor. Yani enflasyon düşmeye devam ediyor diyor. Geldiğimiz noktada enflasyonun ana eğilimi geriledi. Hizmet enflasyonundaki düşüş belirginleşti. Mal enflasyonu da düşük seviyelerde seyrediyor dedi Merkez Bankası Başkanı Karahan. Ayrıca Ocak ve Şubat aylarında perakende satış hacmi endeksi artış kaydetti diyor. Cari işlemler hesabında belirgin bir iyileşme gerçekleşti. Beklentiler dezenflasyon süreci açısından risk unsuru olmaya devam ediyor diyor. Bu vurgu önemli. Beklentiler dediği ne burada? Biliyorsunuz biz de paylaşıyoruz açıklandıkça. Katılımcı, piyasa katılımcıları anketi oluyor. Hane halkının beklentileri, reel sektörün beklentileri, piyasa beklentileri enflasyonla ilgili. Bunları sizlere sunuyoruz ve arada çok açık makas oluyor. Hala öyle. Hane halkının beklentisi yüksek enflasyonla ilgili yıl sonu için. Reel sektöründe hane halkı kadar olmasa da reel sektörünki de yüksek. Hani en yakın Merkez Bankası beklentisine piyasa katılımcıları diyebiliriz. Reel sektörle hane halkı arasında, özellikle hane halkı arasında makas açık Merkez Bankası'nın beklentisiyle, yani enflasyon beklentileri uymuyor. Beklenti de güven demek tabii ki, yani güven var mı yok mu aslında bu ölçülüyor. Dolayısıyla burada bir makas olması enflasyonla mücadelede önemli bir kriter.
Buna vurgu yapıyor Merkez Bankası Başkanı da. Beklentiler enflasyon için bir risk unsuru olmaya, dezenflasyon süreci için bir risk unsuru olmaya devam ediyor diyor. Bu önemli bir vurgu. Brüt rezervler 17 milyar dolar artış gösterirken swap hariç net döviz pozisyonumuz 81 milyar dolar iyileşti diyor. Merkez Bankası'nın rezervlerindeki düşüş de dikkat çekiciydi. Eleştirildi de hatta 19 Mart sürecinden sonra Merkez Bankası Başkanı rezervlerimiz iyileşiyor diyor meclisteki sunumunda. Devam edelim, yine bir başka manşetimiz, yine Merkez Bankası'ndan gelecek manşetimiz. Biliyorsunuz bu hafta Nisan ayı enflasyonu açıklandı. Yıllık TÜİK'in verisine göre yıllık %37,86, aylık %3 enflasyon var Türkiye'de Nisan ayında. Peki Nisan ayında en çok hangi gruplarda enflasyon yaşandı? Merkez Bankası bununla ilgili bir rapor hazırladı her ay yaptığı gibi. Nisan ayı fiyat gelişmeleri raporu. Bu raporda neler diyor bakalım. Buna göre yıllık enflasyon enerji ve temel mal gruplarında arttı. Diğer gruplarda düşüş kaydetti. Biraz daha açarsak mesela giyim ve ayakkabı alt grubunda sezon geçişine bağlı fiyat artışları görüldü. Burada enflasyon yüksek diyor. Gerçekten de TÜİK'in enflasyon verisinde aylık bazda giyim ve ayakkabı grubu en fazla enflasyon yaşayan kalemdi, hatırlayın, aktarmıştık size. Enflasyon şampiyonu aylıkta giyim ve ayakkabı olmuştu. Merkez Bankası bunu sezon geçişine bağlıyor. O yüzden giyim ve ayakkabı grubunda belirgin fiyat artışları yaşandı ve enflasyonu etkiledi diyor. Onun dışında aylık temel mal enflasyonunu yükselten başka unsur gıda grubu. Gıda grubu evet hala yüksek seyrediyor yıllıkta özellikle ama biraz o artış hızı yavaşladı diyor Merkez Bankası raporunda. Sebze fiyatlarındaki düzelme bu yavaşlamada önemli bir rol oynadı diyor. Hizmet grubunda aylık fiyat artışı bir önceki aya kıyasla yükseldi tespiti yapılıyor raporda. Yani hizmet grubunda enflasyondaki katılık devam ediyor. Hatta bir ay önceye göre daha da artmış durumda. Rapor bize bunu söylüyor. Bu gelişmede, yani bu hizmet grubundaki enflasyon yükselmesine de gerekçe olarak bayram gösteriliyor. Bayram etkisiyle fiyat artışı arttı hizmet grubunda. Özellikle burada ulaştırma hizmeti dikkat çekiyor, öne çıkıyor. Kırmızı et fiyat gelişmelerinin yansımaları da otel ve lokanta hizmetlerinde öne çıktı diyor raporda. Lokanta ve hizmet grubunda da yüksek enflasyonu gördük Nisan ayında verilerde, TÜİK'in verilerinde onu da aktarmıştık diyelim ve akaryakıt fiyatlarıyla devam edelim. İndirim haberi vereceğiz. Dün de indirim haberi vermiştik. LPG'ye 1 lira 20 kuruş indirim gelmişti. Motorine de bekleniyor demiştim dün ve o beklenen indirim geldi. Motorine de 1 lira 29 kuruş indirim yapıldı. Pompaya yansıdı. O zaman son tablomuza bakalım, akaryakıt fiyatlarına tabela değişti.
Benzin İstanbul'da litresi 45 lira 20 kuruş. Motorin indirimden sonra 44 lira 20 kuruşa düştü. LPG dünkü indirimden sonra 26 lira 19 kuruş olmuştu. Ankara'da benzinin litresi 45 lira 81 kuruş. Motorinin litresi indirimden sonra 45 liraya düştü. LPG'nin litresi de 26 liraya düşmüştü dün. İzmir'de benzinin litresi 46 lira 17 kuruş, motorinin litresi 45 lira 35 kuruş, LPG'nin litresi 26 lira olarak tablomuza yansımış durumda. Devam edelim bir başka manşetle. Önemli bir manşet gerçekten. Merkez Bankası'nın raporunu paylaştıktan sonra şimdi Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in açıklamalarıyla devam edeceğiz. Bakan Şimşek bu hafta bir televizyon kanalının canlı yayınına katıldı. O yayında tabii enflasyonla mücadeleye ilişkin açıklamalar yaptı. Vergi sistemiyle ilgili açıklamalar yaptı. Özellikle kurduğu bir cümle vardı, bir açıklaması vardı. Çok dikkat çekti. Böyle biraz sanki arada kaldı gibi oldu başta. Tabii açıklamalara biz hemen enflasyon tarafına bakıyoruz ama vergiyle ilgili söyledikleri, vergi denetimiyle ilgili daha doğrusu söyledikleri çok dikkat çekiciydi. Çok tartışmaya açık. Ne demişti? Dün de aktardık buradan. Organize sanayi bölgelerinin, hallerin, büyük şehirlerin giriş çıkışlarına, ana arterlerde giriş çıkışlara maliye memurları koyacağız, vergi memurları koyacağız, kalıcı yerler yapacağız demişti. Böylece kayıt dışılığı, kayıt dışı üretimi engelleyeceğiz. Kayıt dışılıkla mücadele bizim için çok önemli demişti. Bu yolda da böyle bir düzenleme yapacağız demişti. Böyle bir çalışmadan bahsetmişti. İlginç gerçekten, nasıl yapılacak, uygulanabilir mi? Gerçekten ihtiyaca cevap verebilir mi? Bunlar hep tartışıldı. Şimdi tabii ki bu çalışmanın muhatapları, onlardan da teker teker açıklamalar gelmeye başladı. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkanı Rifat Hisarcıklıoğlu'ndan bir açıklama geldi. Sosyal medya hesabından Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in vergiyle ilgili yaptığı bu açıklamaya cevap verdi. Ne demiş bakalım? Rifat Hisarcıklıoğlu diyor ki, vergi denetimine karşı değiliz. Kayıt dışı ekonomiyle mücadeleyi destekliyoruz. Vergi sistemi adil ve şeffaf olmalı. Girişimcinin çalışma şevkini kırmamalı. Her işletmenin, her fabrikanın kapısına vergi memuru koyarak, polisiye tedbirler alarak vergi gelirleri arttırılamaz, hakkaniyet de sağlanamaz diyor TOBB Başkanı Rifat Hisarcıklıoğlu. Evet, polisiye tedbirlerle bu iş olmaz diyor. Biz de bu konuyu az sonra konuşacağız. Gerçekten çok önemli. Şimdi teknolojinin de çok artık hayatımıza girdiği bir dönemdeyiz. Yapay zeka teknolojisiyle hatta vergide kayıp kaçağın önüne geçildiğini, Açıklamıştı Hazine ve Maliye Bakanı da, yani sistem bu şekilde işliyor ama artık böyle polisiye tedbirler de devam edecek mi? Bir taraftan beyanname sistemi var bizde biliyorsunuz. Bu beyannamelerin önemine zaten ekonomi yönetimi hep vurgu yapıyor. Beyannamede eğer bir eksiklik varsa izaha çağırıyoruz diyorlar. İşte eğer evini kiraya veriyorsan kira beyannamesi vereceksin. Kazancınla ilgili beyanname vereceksin. Serbest meslek çalışanıysan gibi gibi. Ama acaba bu beyanname sistemi işe yaramıyor mu? Vergi geliri sağlanamıyor mu? Toplanamıyor mu vergiler? Toplanamıyorsa eğer bunda vergilerin yüksek olmasının payı nedir acaba? Vergide adalet nasıl sağlanır? Az sonra konuşacağız. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in yaptığı bu açıklamayı, bu sistemi de konuşacağız elbette. Nasıl uygulanabilir, uygulanır mı, işe yarar mı? Hepsini masaya yatıracağız az sonra işin uzmanıyla. Ayrılmayın diyelim. Şimdi reklamlar.
Agro Easy otomatik dümenleme sistemine İmece Kart kullanıcılarına özel şimdi al 3 ay sonra öde avantajıyla sadece ve sadece 175 bin liraya sahip olacaksınız. Bu özel fiyattan diğer ödeme ve vade seçeneklerinden faydalanmak için hemen İmece Mobil'i indir, Agro Easy ile keyfini sür.
Tarlada izimiz, harmanda gülen yüzünüz demektir. Deneyimli ve uzman kadromuzla bölgenize ve toprağınıza özel ekipman çözümleri sunalım. Toprak işlemede zamandan ve yakıttan tasarruf edin. Bazı izler bereketi müjdeler. Alpler Ziraat Aletleri.
Agromex Tarım Makineleri ailesi olarak 70 yıllık tecrübemizle Jaguar marka taş toplama makinesiyle hizmetinizdeyiz. Yaylı elek ve özel tambur sistemiyle 3 santimetreden 65 santimetre çaptaki taşları toplar. Aralıklı depo sacı sayesinde toprak toplamaz. Sağlam gövde, kaliteli ham madde. Uzun yıllar kullanabilirsiniz. Agromex, çiftçinin yanında.
Dayanıklı, güvenilir ve yenilikçi çadır yapıların üreticisi Güleç Yüz Çadır olarak modern üretim tesisimizde imalatlarımızı uluslararası kalite standartlarında gerçekleştiriyor, her aşamada titizlikle çalışarak dayanıklı ve uzun ömürlü çadır yapılar üretiyoruz. Sevkiyat sürecimizi hızlandıran özel yükleme alanlarımız, sistemli operasyonlarımız, kantar sistemimiz ve güçlü lojistik altyapımız sayesinde ürünlerinizi zamanında teslim ediyoruz. Yenilikçi üretim prosesimizle çadır yapı üretiminde fark yaratıyoruz. CNC lazer kesim makinelerimizle yüksek hassasiyette milimetrik üretim yapıyor ve kaliteyi her detayda koruyoruz. Taleplerinize özel çözümler sunmanın yanı sıra çadır yapınıza logonuzu işleyerek kişiselleştirme imkanı sağlıyoruz. Size her aşamada destek olan güleç yüzlü satış ekibimiz talebinize en uygun seçenekleri sunmak için yanınızda. Uzman proje ve deneyimli üretim kadromuzdan kurulum ve satış sonrası hizmetlerine kadar her daim yanınızda olan ekiplerimizle size en uygun çözümleri sunmak, hızlı ve kaliteli üretimle işlerinizin kesintisiz devam etmesini sağlamak için hiç durmadan çalışıyoruz. Güçlü yapı, kaliteli üretim, güvenilir hizmet. Güleç Yüz Çadır. Herkes için bir çadır.
Agroekonomiye devam ediyoruz sevgili seyirciler. Bu bölümde yeminli mali müşavir Sakıp Şeker canlı yayın konuğumuz. Sakıp Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, şimdi